Sayın seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel mesaisine Ankara'dan devam ediyor. Bugün genel merkezde. Önce parti meclisi ve ardından da kapalı grup toplantısına başkanlık ediyor. Ayrıntıları almak için Fatih Poyraz'a dönüyorum.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel İstanbul'daki mesaisini tamamladıktan sonra dün akşam saatlerinde başkent Ankara'ya geldi ve burada partisi adına iki kritik toplantıya başkanlık edecek. İlki tamamlandı, parti meclisiydi. Genel merkezde gerçekleştirildi bu. Yaklaşık bir saat gecikmeli başladı ve bir buçuk saat bir, bir buçuk saat sürdü. Dakikalar önce de sona erdi. C H P Parti Meclisi alt iki önemli karara imza attı aslında parti meclisi parti adına. Özellikle parti meclisinde altı Nisan'da olağanüstü kurultay kararını oy birliğiyle onayladı. Zira bilindiği üzere Özgür Özel altı Nisan'da olağanüstü kurultaya gitme kararı almıştı ve bunun aslında parti adına yürürlüğe girebilmesi için parti meclisinde onaylanması gerekiyordu. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi adına oldukça önemli bir oylamaydı ve oy birliğiyle bu onaylanmış oldu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi artık altı Nisan'da olağanüstü kurultayını gerçekleştirecek eğer her şey yolunda giderse. Tabii Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı da bu parti meclisinde onaya sunuldu, parti meclisi üyelerine sunuldu ve oy çokluğuyla yine Cumhurbaşkanı adayı olması oy birliğiyle kararlaştırılmış oldu parti meclisinde. Tabii birçok önemli konu başlığı vardı aslında bu toplantıda ve yine hemen yaklaşık dakikalar sonra da başlayacak olan kapalı grup toplantısında üç gündem maddesi var diyebiliriz. Bunlardan biri özellikle olağanüstü, olağanüstü kurultaydı. Bunu etraflıca ele aldılar ve oy birliğiyle olağanüstü kurultay karara bağlanmış oldu parti meclisinde. Yine buradaki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kapalı grupta da bu konu etraflıca ele alınacak. Milletvekillerinin de onayına sunulmuş olacak. Tabii Ekrem İmamoğlu'nun adaylık süresi, süreci de ele alındı. Hem parti meclisinde hem de ilerleyen dakikada başlayacak toplantıda ele alınacak. Zira burada bir imzaya sunulacak. Milletvekilleri parti meclisinden alınan onayın ardından burada da milletvekiller, milletvekillerinden imza alınacak. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olması için aslında parti adına bu resmileşmiş olacak. Ancak Yüksek Seçim Kurulu'nda herhangi bir seçim takvimi olmadığı için bunu resmi olarak aslında ifade etmek mümkün değil. Parti adına artık kesinleşmiş olacak iki oylama üzerinde. Tabii bunların yanında aslında yine özellikle olağanüstü kurultay e, gündem maddesiydi. Bu da etraflıca ele alındığını ifade etmiştik. Buna ilişkin aslında özellikle kayyum atanması söz iddiaları vardı Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve olağanüstü bir önceki kurultayın iptal olması söz konusuydu. Bu sebeple de olağanüstü kurultay kararı almıştı Cumhuriyet Halk Partisi. Ancak olası bir kayyum atama söz konusu ataması olabilir mi? Buna karşı işte ne tür önlemler alacak Cumhuriyet Halk Partisi? Bunu da etraflıca ele almış oldu ve bir yol haritası belirlenecek Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Parti meclisinde de bu etraflıca ele alındı. Zira Ekrem İmamoğlu için bir imza kampanyası başlatılacak. Bilindiği üzere ön seçimde on beş milyonu aşkın bir oy almıştı Ekrem İmamoğlu. İşte bu oy oranının üzerinde bir imza kampanyası başlatacaklar ve bu on beş milyon üzerinde bir imza toplamayı düşünüyor Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde süreç nasıl işlerse işlesin aday, Cumhurbaşkanı adayları son güne kadar Ekrem İmamoğlu olduğunu Özgür Özel de defaatle ifade etmişti. Bu süreci aslında yine özellikle belirtmek için, vurgulamak için Cumhuriyet Halk Partisi birçok kentte mitingler düzenleyecek. Bu çerçevede özellikle büyük şehirlerden başlayacak. Ankara, İzmir, Antalya, Mersin, Adana, Trabzon ve Bursa gibi büyük, büyük illerde bu tarz mitingleri gerçekleştirecek. Yine milletvekilleri de bayram süresi boyunca sokakta olacak, halkla bir araya gelecek. Bu hem parti meclisinden geçen bir gündem maddesiydi. Yine milletvekilleriyle de ilerleyen dakikalarda ele alınacak. Olası bir erken seçim olması durumunda ise yine hazırlıklarını sürdürüyor Cumhuriyet Halk Partisi. Böyle bir durum söz konusu olursa Ekrem İmamoğlu adaylığıyla bu erken seçime girecek ve olası aslında diploması iptal edilmişti Ekrem İmamoğlu'nun ve bunun önüne geçebilmek için, yani şu an aslında Ekrem İmamoğlu'nun aday olma şansı yok. İşte bunun önüne geçebilmek için de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel hukuki bir hukuki süreci başlatmış ve alınan kararın iptali için konuyu yargıya taşımıştı. Bu konularda yine parti meclisinde ele alındı. Dakikalar sonra da kapalı grup toplantısında da ele alınacak. Belirttiğimiz gibi yaklaşık on dakika önce parti meclisi toplantısı sona erdi. Dakikalar sonra da kapalı grup toplantısı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapalı grup toplantısı başlamış olacak. Tabii oradaki gelişmeleri de takip ediyor olacağız.